Kanalıma hoş geldin dünyam. Bugün seninle Merkür Retro Savar olan bağlantılı nefes üzerine konuşuyor olacağım. Bağlantılı nefes nedir? Hangi durumlarda bize iyi gelir? Bağlantılı nefes aldığımızda neler olur? Hayatımızda neler dönüşür? Peki bağlantılı nefes ne zamanlar almalıyız? Neden bu döngüyü seçtim? Merkür Retro'da ne oluyor? Gezegenler duran pozisyona giriyor. Biz sıkışmaya başlıyoruz. Bedenimiz sıkışmaya başlıyor. İletişimler birazcık e, çatırdamaya başlıyor. Tam da böyle bir anda bağlantılı nefesle Merkür Retro'nun bağlantısını sana hediye etmek istedim. Peki Merkür Retro'da ne oluyor? Sana bunu böyle e, bir astrolog gibi detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Bunun için enerjisini beğendiğim bir astroloğu seyredip dinleyebilirsin. Çokça video var buna dair. Merkür Retro'da benim için önemli olan, benim baktığım alan e, iletişim gezegeni olduğu için ilişkiler alanımız, kendimizle olan ilişkimiz, insanlarla olan ilişkimiz, aletlerle, hayvanlarla olan ilişkimiz. Yani insana dair ne varsa iletişimsel bir durağanlık başlıyor. Böyle buna zorlanma demek istemiyorum ama bazı aksaklıklar olabiliyor diyebilirim iletişime dair. Peki böyle zamanlar neden var? Hem de yılda üç ya da bazı yıllar dört kere Merkür Retro'ya giriyor. En sık retroya giren gezegenlerden bir tanesi. Dolayısıyla en çok etkilendiklerimizden bir tanesi. Bu yüzden de son dönemde çokça ismini duymaya başladık. Peki böyle zamanlarda ne yapmalıyız? Merkür Retro'larda aslında bize sistem diyor ki biraz dur, kendine bak, neredesin, nereye koşuyorsun, neleri yarım bıraktın, neleri eksik bıraktın, neleri bırakmadın. Eksik bıraktıklarını tamamla, bırakmadıklarını bırak, yapamayacaklarını bırak, yapman gerekenleri bitir, yeni bir şeye başlama, en çok da kendinle, bedeninle, kalbinle bağlantıya geç demek istiyor. Peki bu bağlantıya geçerken neyi kullanabiliriz? Ben tabii ki de bağlantılı nefes kullanıyorum. Nefes seanslarını kullanıyorum. Ama sen istersen bazı başka enerji çalışmaları kullanabilirsin. Ee, sana ne iyi geliyorsa dans edebilirsin, dansı kullanabilirsin. Çünkü burada önemli olan şudur. İnsanın kendisiyle olan ilişkisi, benle olan ilişkisi kök çakradan başlar. Kök çakraya dair bildiğin ne varsa kullanabilirsin. İşte şu an örnek olarak kırmızı renk kullandım. Kırmızı renkli bir kıyafet kullanabilirsin. İşte bunu bir ojene koyabilirsin ya da işte bir bileklik takabilirsin. Ee, kök çakraya dair kokulardan, doğal taşlardan faydalanabilirsin. Bunların hepsi bir alternatif. Ama önemli olan kök çakradaki neşe, keyif enerjisini yakalıyor olman. Kendinle bağlantıya geçerken o ilksel enerji dediğimiz o birinci çakranın enerjisi olan neşe, keyif alanına kendini taşıyor olman. İletişimler sıkışırken, işte gezegenler sıkışmaya ya da durağan hale geçmeye başlarken kendinle olan ilişkine dönüp nerede neleri eksik ve yarım bıraktığına bakarak E, bu alanda rahatlama yapabilirsin. Peki bağlantılı nefes çalışmasında ne oluyor? Bu arada uygulama kısmının da tam dakikasını aşağıya yazacağım. Başka bir dönemde de eğer bağlantılı nefesi benimle birlikte deneyimlemek istersen o dakikadan direkt videonun başını seyretmeden oradan devam edebilirsin çalışmaya. Bağlantılı nefeste ne oluyor? Bağlantılı nefes dediğimiz alan bizim nefes almadan ve nefes vermeden önce boşluk bırakmadığımız alan. Çünkü biz gün içerisinde nefes alıp verirken arada çok küçük bir es veririz. Hatta e, Sufiler buna ölüm nefesi derler. Her birimiz dünyaya doğduğumuz anda nefes sayımız sayılıdır ve e, tamamlamamız gereken nefes adedi sayılıdır. Bu yüzden her gün o aradaki küçük es kadar ölürüz bu hayatta. Bağlantılı nefeste işte o esi vermiyoruz. Bedenle hem fiziksel hem zihinsel hem de ruhsal bir bağlantıya geçiyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Örnek olarak göstereceğim. Nefes al, dediğim gibi nefes almadan ve vermeden önce hiçbir boşluk olmuyor. Nefesi şöyle bir daire şeklinde, bir sirkülasyon halinde nefes alıp vermeye devam ediyoruz şu şekilde. Şimdi bu çalışmayı yaparken bu alana sürekli böyle bu bağlantıya devam ediyor olacağız. Peki bunu e, ağızdan yapıyor olacağız. Neden ağız nefesiyle yapıyor olacağız? Çünkü burun açıklığımız her birimizde eşit değil. Burunda deviyasyon olabilir, polipler olabilir, alerjik reaksiyonlar yaşıyor olabilirsin. Bunun için bu bağlantıyı ağız nefesi kullanarak yapacağız. Ve bunu yaparken de böyle omurgan dik bir yere yaslanmanı isteyeceğim. Bu bir e, koltuk olabilir, bir sandalye olabilir, bir yatağının kenarı olabilir, duvar olabilir. Neresiyse sana rahat gelecek ama omurgan dik olsun. Lütfen böyle çok yayılarak yaslanma. Omurga dik durabilecek bir şekilde. Eğer ki oturduğun yer hani böyle arkanda destek alabileceğin bir yer olsun ama yaslanmadan da durabilirsin. Ve çalışmayı yaparken bir elin karnında bir elin kalbinde olmasını isteyeceğim. Bunu sebebi bedenle hem fiziksel hem ruhsal bir alandan bağlantıya geçmen hem de bu alanı kendine dokunarak deneyimlemen. Şimdi başlamadan önce nefesine dair bir şey daha sormak istiyorum. Nefes alırken bedenin şişip nefes verirken bedenin küçülmesi lazım. Yani nefes alırken kocaman oluyoruz, nefes verirken sönümleniyoruz. Şu şekilde böyle beden şişiyor ve iniyor. Eğer ki bunun tersini yapıyorsan ters nefes alıyorsun demek. Lütfen bunu bana yorumlara yaz. Yorumlardan sana dönüş yapacağım. Ee, eğer ki böyle bir alanın varsa bu çalışmada lütfen eğer böyle dışarı bedenini şişirip bırakamıyorsan şimdilik bu çalışmayı bırak. En yakın e, enerjisini beğendiğin, sevdiğin bir nefes koçuna danışmanı isteyeceğim. Çünkü ters nefes hayatımızda önemli bir şeydir. Bununla ilgili de E, ilerleyen dönemde bir video çekerim, paylaşırım sizlerle. Ama şu anda istediğim nefes alırken bedenin şişmesi, nefes verirken inmesi. Biz buna doğal nefes, doğru nefes ya da doğal nefes diyoruz. Hani iki kavram da çok doğru gelmiyor fakat bunu ifade edebileceğim başka bir terim bulamadığım için doğru nefes diyorum. Yoksa doğru nefes diye bir şey yok. Doğru nefes her an aldığımız nefes doğrudur. E, bu hayatta olmamız gereken döngüde neredeysek, tekamülümüzde hangi noktadaysak aslında oradan nefes alıyoruz her birimiz. Onun için de her an doğrudur bizim için. Fakat bunu terim olarak ifade edebilmem için doğru nefes dediğimiz nefes alırken bedenin büyümesi, nefes verirken de bedenin sönümlenip küçülmesi. Dilersen şimdi seninle çalışmaya geçelim. Ve lütfen hayatında bırakmak istediğin ne varsa, şu an atmak istediğin ne varsa, hazır döngüler bu kadar uygunken, Merkür Retro'da bize destek verirken, Jüpiter Koç'a geçmiş bu alanı büyütürken, Jüpiter geldiği alanı büyütür, yepyeni başlangıç enerjilerini Koç enerjisiyle birlikte bize katmaya başlamışken, şimdi kalbinden hangi duyguları bırakmak istiyorsan, dilersen videoyu durdur, onları bir kağıda yaz. Belki sonra yakarsın, bir ritüel yapmak istersin kendi kendine. Nasıl bir çalışmayla tamamlamak istersen. Ve atmak istediğin, evinden bırakmak istediğin ne varsa onları kapının önüne de koyabilirsin. Şu anda onları bırakabilirsin. Ve bunların hepsini gerçekleştirdikten sonra gel benimle buluş. Omurgan dik bir şekilde otur. Bacaklarını bağdaş kurabilirsin, uzatabilirsin, dizlerin bükülü bir şekilde durabilirsin. Nasıl rahat edeceksen. Önemli olan bacaklarımız değil, bedeninin rahat olması ve omurganın dik olması. Bir elini karnına koy, bir elini kalbine koy. Harika. Gözlerini kapat. Birkaç dakika şöyle bir beden farkındalığına gel. Bedenini fark et. Ellerini, karnını, kalbini hisset. Bedenine temas eden noktaları bir hisset. Harika. Ve hazırsan ağızdan bağlantılı nefese birlikte başlayalım. Nefesin bağlantısında kalmaya devam et. Bu bağlantı içinde kal. Harika. Nefes alırken ve nefes verirken hiç boşluk olmasın. Bu bağlantıya devam et. Bedeninde bazı uyuşmalar, bazı karıncalanmalar olabilir. İzin ver. İzin ver. Bedeninde sıkışan her ne varsa, bedeninde sıkışan tüm duyguları izin ver. Alıp verdiğin nefeslerle bırak. Nefes alıp vermeye devam et. Bağlantıya devam ediyoruz.
Tüm bütünle bağlantıda olduğunu hisset. Tüm birliği hisset. Şu an seninle nefes alan bütün canlıları hisset. Ve bu bağlantı içinde kal. Harika. Nefes bağlantıyla dönmeye devam ediyor. Ve bedeninde bıraktığın bütün duyguların, tüm sıkışıklıkların yerine izin ver, sevgi ve ışık aksın, şifa aksın. Hepsi şimdi kalbinin ışığıyla ferahlasın ve rahatlasın. Sadece izin ver. Haydi bir dakika daha devam edelim birlikte. Harika. Yavaş yavaş nefesin sönümlenmeye başlasın. Sen çalışma sonlandığında kendi meditasyon alanında kalabilirsin. Lütfen biraz daha sessizlik içinde kal. Yavaş yavaş beden farkındalığına dön. Şöyle bedenine kocaman bir sarıl. Hisset bedenini, hisset kalbini, hisset ruhunu. Teşekkür et bedenine, teşekkür et varlığına. Bu bağlantıya geçtiğin için, bu çalışma içinde olduğun için ve tüm geçmişteki sıkıntıları bir bir bıraktığın için. İzin ver. Kendi sevgin ve şefkatinle kendi bedenini sar. Kök çakrandan taç çakrana kadar izin ver sevgi ışık aksın. Bu çalışmanın tüm mucizeleri, tüm faydası hayat alanına aksın. Harika. Ve şimdi lütfen biraz daha kendinle sessizlik alanında kal. Bugünlük benden bu kadar. Işığınla kal, hoşça kal.